Böyle. Eskiden binmek istedim. Uçaktayım, telefon çekmiyor. Tamam hadi. Nereye? Abi. Seviyorum. Hiç bilmedim. Uçaktayım. Şey, buraya geldiğimde koltukları çok beğendim. Her şeyi çok beğendim. Kitapları çok beğendim. Koltukları çok beğendim. Şey, mutlu oldum. Şey, masaları çok beğendim. Işıkları çok beğendim.
Ömer'in hikayesi kalple ilgili sıkıntıları vardı. Operasyonlar oldu. Şu an çok iyi. Uçağa binmek çok istedi. Onun için de getirdik buraya. Öncelikle e, belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Böyle güzel bir organizasyon yaptığı için. Oğlumun hayallerini gerçekleştirdi. Ona çok teşekkür ediyoruz. Ömer bindiğinde çok heyecanlıydı. Bindikten sonra çok sevindi. Yani onun adına biz de çok sevindik.
Ömer Ege uçak uçak çok merakı var Ömer Ege'nin ama kalp hastası olduğu için tabii ki şu anda öyle bir şey e, binemez.
Biz doktoruna sorduğumuzda önümüzde bir operasyon daha olduğu için şu anda öyle bir şey söylemiyor. Ay, hayır da demiyor, evet de demiyor. Ömer Ege'yi kırmamak istiyor sanırım hayır dememek için. Biz de burayı keşfettik ve çok beğendik. Ömer Ege'nin hayalleri gerçek oldu. Çok da güzel oldu. Ee, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir proje yapmış.
Ben de daha çok teşekkür ediyorum.
Çok heyecanlandı ilk önce ama korkusunu yendi. En azından şimdi, e, doktor onay verirse biz rahatlıkla uçağa binebiliriz.
Anne ben hiç korkmuyorum ki.
<laughs> Ama baştan korkuyordun, şimdi korkmuyorsun. Çok güzel, çok beğendik. Yani böyle bir projenin her yerde olması gerekir aslında, her şehirde. Ama burada olması, bize yakın olması çok daha iyi oldu. Ömer'in engeli, Ömer kalp hastası. yedi buçuk aylıkken, e, açık kalp ameliyatı oldu. on bir aylıkken, e, anjiyosu oldu. Şimdi tekrardan önümüzde bir anjiyo daha görünüyor büyük ihtimalle. E, tedaviye devam ediyoruz. Her a-, altı ayda bir kontrollere gidip geliyoruz. Ömer Ege altı parmaklı doğuştan. Parmağını göster abi. Bu şekilde ama bu proje gerçekten çok güzel olmuş yani çok beğendik biz. Çok güzel bir moral oldu gerçekten. Ömer Ege için de çok iyi oldu. Hepimiz için iyi oldu açıkçası.
Oğlumun hayalleri gerçekleşti. Sayın Belediye Başkanımızın böyle bir proje yapması çok güzel. Ben oğlumu uça- gerçek uçağa bindiremedim ama burada da gerçek uçak gibi. Çok güzel.